Hepinize mutlu akşamlar diliyorum. Yeni ürünümüz geldi. Onun tanıtımını yapacağım. Şimdi açıyorum. Siz de şahitsiniz buna. Paketlenmiş bir şekilde. Beklediğimiz ürün bugün geldi. Şöyle çıkartıyoruz. Şöyle. Şu şekilde taşıma çantası şeklinde. Gördüğünüz gibi şöyle tutuyorsunuz. on sekiz kilo ağırlığında. Evet, bunu getirdik. Beyaz beklerken siyah geldi. Demek ki siyah renk kalmış. Evet, masaj masaj masajı portatif seyyar. İstediğin yere taşı. Çok güzel bir şey. Doğada her tarafta masaj yapma şansın var. Bu tamamdır. Şey yapalım. Şöyle. Gördüğünüz gibi böyle burada açıyoruz. Bu böyle set şeklinde. Yaklaşık yüz kırk kilo falan taşıyor. Şunu böyle yapıyoruz. Evet, bunu da böyle açıyoruz. Evet. Şu şekil. Bakayım. Heh. Evet, sağlam bir şey. Çok şey değil. on sekiz kilo ağırlığında. Yani şu şekil üstüne çıkıp masajını yaptırabilirsiniz. Şöyle şu şekil. Evet, rahatmış. Burada e, masaj için özel yapıldı bu. Evet, evet. Şunu şöyle bir ayar çekelim. Heh, şöyle sağlam, tamam. İşte gördüğünüz gibi masaj yatağımız bu. Portatif. Bunu e, Masaj yaptırmak isteyen buraya yatıyor. Ondan sonra masaj yapıyoruz. yüz kırk kilo taşıyor. Gördüğünüz gibi ben de çıkıyorum üstüne. Sapasağlam. Uykum da geldi ha. İnsanın uyusu geliyor. Evet. Hayırlı uğurlu olsun. Masaj yaptırmak isteyenler benimle bağlantı kursun. Ve kanalıma, YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın mutlaka. Sizden ricam kanalıma abone olun. Bize destek verin. Yeni videolar gelsin. Herkese mutluluklar.